Evet sevgili arkadaşlar, kısa bir aradan sonra kaldığımız yerden sorularımıza devam ediyoruz. X açısı sıfır ile doksan derece arasında, yani birinci bölgede bir x açısı olmak üzere üç çarpı kosinüs x eksi üç pi bölü iki eksi iki çarpı kosinüs üç pi eksi x eşittir sıfır olduğuna göre sinüs x kaçtır diye bir sorumuz var. Arkadaşlar bu bir özdeşlik sorusu. Geçen çözümlerimizde söylediğimiz gibi burası negatif çıktığı için bunun esas ölçüsü negatif olamaz. Yani pozitife dönüştürelim. Yani ben buraya bir iki pi eklemek istiyorum. Yani x eksi üç pi bölü iki artı iki pi. üç yüz altmışı eklersek biz buranın esas ölçüsü pozitife dönüştürmüş oluruz. Yani burası pi bölü iki artı x'e dönüşür. Başında da kosinüs var. O halde şöyle yapalım. Kosinüs pi bölü iki artı x ikinci bölgede kosinüs eksidir. İsim değiştirir, rasyonel isim değiştirdi ve buraya eksi sinüs x olduğunu biliyorum. Yani ben şu ifadenin, bakın şuradaki ifadenin yerine eksi sinüs x olduğunu biliyorum. Arkadaşlar üç pi var burada. üç pi'nin esas ölçüsü pi'dir. Yani iki pi ve katlarını alıyorduk. üç pi'nin içerisine bir iki pi aldığımda sadece bir pi kalır. Yani kosinüs, kosinüs pi eksi x. Kaçıncı bölge? İkinci bölge. İkinci bölge, bakın yüz seksen eksi x ikinci bölge. İkinci bölgede kosinüs eksidir. Pi olunca isim değiştirmiyorduk. Kosinüs x. O halde şu ifade yerine de eksi kosinüs x yazabiliriz arkadaşlar. Şimdi ifadeyi düzenleyelim arkadaşlar. Eksi üç sinüs x eksi üç sinüs x artı iki kosinüs x iki kosinüs x eşittir sıfır bulduk arkadaşlar. Eksi üçü buraya atarsak iki çarpı kosinüs x eşittir üç çarpı sinüs x. Her tarafı ister kosinüse veya ister sinüse bölebilirsiniz. Ben burayı e, üçü buraya alıp bir de sinüs x'e e, kosinüs x'e bölmek istedim arkadaşlar. Burayı da kosinüs x'e bölelim. üçü de paydaya aldık arkadaşlar. Kosinüsler birbirini götürdü. O halde sin bölü kosinüs yani tanjant x iki bölü üç çıktı. Bir fonksiyonun değerini biliyorsak hemen dik üçgene başvuruyoruz arkadaşlar. Buraya x dediğimde karşı ikidir. Komşu üçtür. O halde hipotenüs kök on üçtür. Şimdi arkadaşlar ben neyi arıyorum?
Bakın burası tanjant x olarak. Bizim aradığımız şey ise sinüs x'ti. Sinüs x karşı bölü hipotenüs. Yani cevabımız iki bölü kök on üç. Payda da köklü ifade genelde bırakılmıyor. O halde iki kök on üç bölü on üç olarak paydayı kök on üçte çarpsak E seçeneğini buluruz arkadaşlar. Cevap E şıkkı. X üçüncü bölgede. Bakalım yüz seksen ile iki yüz yetmiş derece arasında olmak üzere. üç çarpı sinüs x artı iki kosinüs x, işte beş çarpı kosinüs x eksi sinüs x eşittir iki bölü üç olduğuna göre kosinüs x artı sinüs x ifadesinin değeri kaçtır? Arkadaşlar biz bu ifadeyi gördüğümüzde hemen içler dışlar çarpımı yapacağız demiştik. dokuz sinüs x artı altı kosinüs x eşittir on kosinüs x eksi iki sinüs x. Sinüsü buraya artı olarak atarsak on bir sinüs. Kosinüs eksi olarak atarsak dört kosinüs. Yani buradan sinüs bölü kosinüs veya kosinüs bölü sinüsü çekebiliriz. Bakın dördü aşağıya aldık. Her tarafı sinüse bölelim. Kosinüs bölü sinüs yani kotanjant x sinüsleri gittiği için on bir bölü dört. Yine bir fonksiyonun değerini bulduk. Hemen buraya bir x açısı diyoruz. Komşu on bir, karşı dört, hipotenüste kök yüz otuz yedi bulunur arkadaşlar. Kök yüz otuz yedi. Arkadaşlar üçüncü bölgeden dolayı, bakın bu üçüncü bölge en sonda bütün değerleri bulduktan sonra işareti devreye sokuyoruz. Şimdi ben yandaki soruya göre bakayım. Yandaki üçgene göre. Kosinüs x. Kosinüs komşu bölü hipotenüs. Yani on bir bölü kök yüz otuz yedi. Ama bölgesinden dolayı üçüncü bölgede hem sinüs hem kosinüs eksidir arkadaşlar. O yüzden eksi önüne geldi. Yine sinüs x'e bakıyorum. Sinüs x karşı bölü yani dört bölü kök yüz otuz yedi. Ama dediğim gibi yine bölgesinden üçüncü bölgeden dolayı eksi önüne bıraktık. Topladığım zaman eksi on beş bölü kök yüz otuz yedi. Yani cevap E seçeneği bulunur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni sorumuz şöyle. X açısı sıfır ile doksan derece arasında, yani birinci bölgede bir açı. Tanjant x eşittir iki. Bakın ifadenin ne olduğuna bile bakmıyoruz. Bir fonksiyonun değerini bildiğimiz için hemen buraya x diyorum. Karşı iki, komşu bir. Tanjant karşı bölü komşu ve hipotenüs de Pisagor'dan dolayı kök beş çıkıyor. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım.
Sinüs küp x eksi kosinüs küp x iş, bölü sinüs x eksi kosinüs x işleminin sonucu kaçtır? Arkadaşlar küp açılımını yapabiliriz aslında. Ya da direkt yerine getirip değeri sinüsü ve kosinüsü bildiğimiz için getirip yerine yazsak da olur. Sizin için kolaylık hangisi kolaylık kolay oluyorsa onu kullanabilirsiniz. Benim için en kolayı açılım sorusu. A küp eksi B küpün açılımını yapabiliyoruz arkadaşlar. Yani A eksi B çarpı A kare artı A B artı B kare şeklinde bir açılımı vardır. Bakın paydada yani sinüs eksi kosinüs çarpı yani sinüs küp eksi kosinüs küpün açılımı sinüs eksi kosinüs, burası sinüs kare artı sinüs kosinüs artı kosinüs kare şeklinde yazabiliyoruz. Zaten sinüs kare artı kosinüs kare birdir. Paydasında ise bakın sinüs eksi kosinüs var. Sinüs eksi kosinüs. Çarpım durumunda bunlar gider. O halde benim aradığım işlemin sonucu bir artı sinüs çarpı kosinüs olmalı. Benim aradığım işlem bu. Sinüsün iki bölü kök beş, kosinüsün ise bir bölü kök beş olduğunu biliyorum. Yani bir artı iki bölü kök beş çarpı bir bölü kök beş. Kök beş ile kök beşi çarpımı beştir. beş kere bir beş, yedi bölü beş olarak sonucu buluruz arkadaşlar. Cevap C şıkkı olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Teta sıfır ile altmış arasında olmak üzere kosinüs teta artı otuz artı sinüs teta artı altmış ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar toplam fark formülü bu. Toplam fark formülünde kosinüs A artı B'nin hemen bir hatırlatmasını yazalım. Kosinüs A artı şey çarpı kosinüs B, aradaki işaret artı olduğu için burası eksi, sinüs A çarpı sinüs B olduğunu biliyorum arkadaşlar. Yani bu bizim kosinüs A artı B'nin açılımı. Şimdi kosinüs teta artı otuzu hemen açalım. Kosinüs teta artı otuzu kosinüs teta çarpı kosinüs otuz eksi sinüs teta çarpı sinüs otuz. Ben şuraya yazdım. Sinüs A artı B'nin açılımı ise sinüs A artı B'nin açılımı ise sinüs A çarpı kosinüs B artı sinüs B çarpı kosinüs A olduğunu biliyorum. Yani ben şu ifadeyi hemen açayım. Artı, aradaki işaret artıydı. Artı sinüs teta çarpı kosinüs altmış kosinüs altmış artı sinüs altmış çarpı kosinüs teta. Arkadaşlar kosinüs otuz kök üç bölü iki. Sinüs otuz bir bölü iki. Yazalım. Kök üç bölü iki. bir bölü iki. Kosinüs altmış bir bölü iki. Sinüs altmış kök üç bölü iki. Şimdi düzenleyelim burayı. Kök üç çarpı kosinüs teta bölü iki eksi sinüs teta bölü iki artı sinüs teta bölü iki artı kök üç çarpı kosinüs teta bölü iki. Arkadaşlar bu eksiler birbirini götürdüğünü görebiliriz. iki tane kök üç bölü iki kos teta kaldı. Dolayısıyla cevabımız kök üç çarpı kosinüs teta olur arkadaşlar. Kök üç çarpı kosinüs teta. Yani cevabımız D seçeneği olur arkadaşlar. Evet, bir yeni bir sorumuz, bir şekilli soru. A B C bir dik üçgen, A B on iki birim, B D dokuz birim ve C D on beş birim olduğuna göre tanjant alfanın değeri nedir? Arkadaşlar bir e, soruda eğer iki açıdan oluşan bir yerden bahsediyorsa toplam fark formülü ve şekilli sorularda genelde e, sözel sorularda kosinüs ve sinüsün toplam fark formülü, şekilli sorularda ise tanjantın formülü kullanılır. Yani ben buraya önce bir beta dersem. Şöyle bir yazalım. Tanjant alfa artı beta, yani toplam formülünü açalım. Tanjant alfa artı tanjant beta bölü bir eksi tanjant alfa çarpı tanjant beta olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Bakın biz buradan tanjant alfayı çekeceğiz. Şimdi tanjant alfa artı beta şurası. Karşı yirmi dört, komşu on iki olduğu için tanjant alfa artı beta iki. Tanjant alfa zaten aradığım şey tanjant alfa artı tanjant beta. Tanjant beta yine karşı bölü komşudan dolayı cevabımız üç bölü dört burası. Şimdi buraya üç bölü dört bölü tanjant bir eksi tanjant alfa çarpı üç bölü dört şeklinde yazabiliriz. Şimdi burayı payda eşitleyecek olursak iki eşittir dört tanjant dört tanjant alfa artı üç bölü dört. Aşağısını da dört eksi üç tanjant alfa bölü dört. Bakın bunlar birbirini götürdü. İçler dışlar çarpımı yapalım hemen. sekiz eksi altı tanjant alfa eşittir dört tanjant alfa dört tanjant alfa artı üç. Arkadaşlar bu altıyı oraya atarsak on tanjant alfa eşittir. Bunu da buraya attığımızda eksi olarak geçer, beş olur. O zaman bir bölü iki eşittir tanjant alfa sonucuna ulaşırız arkadaşlar. Cevap D seçeneği bulunur arkadaşlar. Ve diğer sorumuz bir kare sorusu. Yine şekilli bir soru. Şekildeki A B C D karesinde E C bir olsun, E B iki olsun. O halde karenin bir kenarı üç olur. Aynı şu şekilde üç yazdık. Olduğuna göre sinüs iki alfanın değeri nedir? Arkadaşlar hemen bir yarım açı sorusuna bakın, yarım açı sinüs iki alfa eşittir iki çarpı sinüs alfa çarpı kosinüs alfa olarak açabiliyoruz. Sinüs iki alfanın açılımıdır bu. Burada iki çarpı sinüs alfa. Arkadaşlar sinüs, bakalım buraya. dokuz bir daha on olduğu için kök on olarak yazarız. Karşı bölü hipotenüsten üç bölü kök on. Kosinüs alfa ise komşu bölü hipotenüsten bir bölü kök on. bir bölü kök on. Yukarısı altı, aşağısı on olduğu için cevap üç bölü beş bulunur arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği olur arkadaşlar. Evet, bir çember sorusu. Yine şekilli bir sorumuz. A B C üçgeni O merkezi çembere B noktasında teğettir. A D bir, A E üç. O zaman buraya iki kalır. B E kenar ortay. O halde burası üç olduğu için burası da yine aynı şekilde üç olacaktır. Arkadaşlar merkezden teğete yarıçap çember bilgisidir. Dik düşecektir. O halde burası doksan olur. Peki burası bir doksan derecede kenar ortay çizilmişse yani üç, üç, üç. Muhteşem üçten buraya üç yazabiliriz. Şimdi sorunun devamını getirelim arkadaşlar. Olduğuna göre tanjant, şu açının tanjantının değeri nedir şeklinde bir sorumuz var arkadaşlar. Arkadaşlar çapı gören çevre açı doksan olduğu için çemberde çapı gören çevre açı doksan. Ben dikten dik indirdiğim için, bakın dikten dik indirdiğim için h kare p çarpı k, Öklit h kare p çarpı k'dan altı kere ya da beş kere bir beş. Yani h kare beş ise h eşittir kök beş bulunur. Benim ihtiyacım olan bir dik üçgendi ve iki kenarı, yani dolayısıyla üç kenarı bilinmesi yeterliydi. Tanjant karşı kök beş, komşu beş. Kök beş bölü beş, yani bir bölü kök beş olarak sonucu buluruz arkadaşlar. Güzel bir soruydu.
Yandaki A B C'de karesi. Evet, yeni sorumuz yine bir kare sorusu. E C D E'nin yarısı. Yani E C'ye M dersem D E iki M. B F ile F C eşit. Arkadaşlar rasyonel sayılarla uğraşmak istemiyorum. Dolayısıyla M'e iki M yerine iki M'e dört M yazabiliriz. Bakın iki M'e dört M yazarsak buraya üç M, buraya üç M, buraya da altı M yazabiliriz. Arkadaşlar ben buraya x açısı dedim. Şuraya y açısı dedim. Ben bunu neden söyledim? Dedim ki bir açı birden fazla açıdan oluşuyorsa biz orada tanjantın toplam fark formülünü kullanacağız. Yani M kuralından dolayı şurayla şura birbirine paralel olduğu için geometride bu ikisinin toplamı buraya eşittir. Yani x artı y'dir. Benden istenilen şey tanjant alfa. Yani tanjant alfa yerine canım isterse tanjant x artı y yazabilirim. Çünkü iki, bu iki x y'nin toplamı alfaya eşit. Dolayısıyla tanjant x artı y'nin açılımı tanjant x artı tanjant y bölü bir eksi tanjant x çarpı tanjant y'dir. Şimdi şöyle bir bakalım, dönüş yapalım arkadaşlar. Tanjant x iki bölü üç. Tanjant y bakın iki bölü üç olacak şekilde. Çünkü bakın ben buraya iki m, dört m, altı m olduğu için üçe üç. Burası da yine aynı şekilde dört m'e altı m olduğu için karşı bölü komşu. Karşı bölü komşudan iki bölü üç, karşı bölü komşudan iki bölü üç. Yazalım. iki bölü üç artı iki bölü üç, tanjant y de aynısı çıkmıştı. Bölü bir eksi iki bölü üç çarpı iki bölü üç. Yukarısı dört bölü üç. Aşağısı dört bölü dokuzdu. dokuz kere bir dokuz. dört çıkarttık. beş bölü dokuz. Ters çevirdiğimde dört bölü üç çarpı dokuz bölü beş. Arkadaşlar bunları sadeleşince burada üç kaldı. on iki bölü beş, yani cevap D seçeneği bulundu arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimiz burada bitiyor. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.